Şu anda kuşlarımızı salacağız. Hava durumuna göre 9 ile 10 arası demiştim. Daha yeni sis kalkmış. Hava güzel. Kuşların durumu da gayet iyi. İlk yarışımız. Belki eksiğimiz, gediğimiz, kusurlarımız olmuş olabilir. Herkes hakkını helal etsin. Şu anda kuşlarımızı salacağız. 2 dakika beklesinler, dinlensinler diye bekliyoruz. O arada da görün dedik kuşlarınızı. Herkes kuşlarını görsün.
Görme yoktur.
Bana eşlik eden Emre Şeker kardeşime de çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah kardeşim.
Varlığı daim olsun.
Kuzen şu arabalar geçsin.
Arabaları kontrol edelim.
Kuzen kamyonu bekleyelim.
Etrafı göster. Tamam, araba yok.
Tamam kuzen salabilirsin. Haydi bismillah.
Herkese başarılar. Maşallah.
Maşallah.
Kafesin içini de göster kardeşim.
Şöyle. Tamamdır abi.